Merhabalar, hoş geldiniz. Management Center Türkiye'den Ateş Ataseven ben. Bugün konuğum sevgili Kerim Sükan. Kerim hoş geldin.
Merhaba, merhaba Ateş. Teşekkür ederim beni konuk aldığın için.
Biz teşekkür ederiz. E, davetimizi kabul ettin ve geldin. E, şimdi senin aslında benim kendi bireysel olarak da ilgi alanıma giren, senin de tutkun olan bir konuyu bir metafor olarak alacağız bugünkü sohbetimizin merkezine. Fakat ben bizi dinleyenler için konu başlığımızı bir belirteyim. Hani nereden bu konuya geçtiler falan gibi bir kafa karışıklığı olmasın. Çünkü metafor kullanınca kafalar karışabiliyor. Tüm zamanların performans kriterleri üzerine sohbet edeceğiz. Fakat bunu kullanırken de metafor olarak bisikletten bahsedeceğiz. Kerim'in bisikletle olan ilişkisi bizim için bu konuyu konuşmanın harika bir metaforu olacak. Fakat ondan önce, bu konuya girmeden önce şeyi bir söyleyeyim. Seni tanımayanlar için kısacık bir duymak isterim. Sen normalde ne iş yapıyorsun? E, o yaptığın işi ne kadar zamandır yapıyorsun? Ana profesyonel olduğun, uzman olduğun alan nedir? Bir kısacık onu bir duyalım. Ya da e, eklemek istediğin kendinle ilgili birkaç laf olursa onu da ekle istersen sonuna. Böyle kısacık bir senin ağzından senin kim olduğunu bir duyarak başlayalım.
Tabii. Eee, ben aslında, eee, marka dünyasından bir insanım, reklamcıyım. Eee, esas uzmanlığım, eee, markaların, eee, stratejisi, marka oluşturmak ve büyümek. Bu anlamda iletişim stratejileri, eee, ve, eee, bununla ilgili bu çerçevede bütün, eee, yaratıcı ve de uygulamaları şeklinde.
Hı hı. Hı hı.
Eee, bir diğer işim de, işim oldu diyebilirim aslında. Eee, spor, bu bisiklet tutkusu, eee, bir nevi bir girişimle başladı ve bir yandan da, eee, bir, eee, amatör bir ruhla bir iş hâline geldi.
Hı hı, hı.
Eee, spor organizasyonları ve de, emm, eee, yarışmaları düzenliyorum bir yandan da.
Hı hı. Hı hı. E, BoostCamp adı altında aslında bir takım organizasyonlar yapıyorsun desem doğru tanımlarım, değil mi?
Doğru, evet, evet.
Tamam. Şimdi bir, bir sürü şey yapıyorsun aslında. Onları konuşacağız e, vaktimizin el verdiği sürece ama ben şimdi bisikleti, bizim yolumuzun kesişmesinin sebebi de bisiklet olduğu için günlük hayatımda da çok önemsediğim, e, aynı zamanda tutkunu olduğumda bir spor olduğu için çok e, keyifle ondan bahsedebileceğimi de düşünüyorum.
Hı hı.
Bir de metaforik bir tarafı da var bence. Kurumsal hayatla da çok benzeyen bir tarafı var. E, ne demek istediğimi çerçeveleyeyim birkaç bacaktan. Birincisi, bisikleti kullanabilmek için sürekli bir denge kurmak gerekiyor. Sanki bizim kurumsal hayattaki koşuşturmacalarımızın içinde de o dengeyi sürekli kurmaya ihtiyacımız var gibi hissediyorum. İkincisi, bisikletçi aslında kendiyle hep bir yarış halinde, kendi performansını geliştirme peşinde. Bir yandan diğer bisikletçilerle de yarış halinde. Bir yandan da senin yaptığın son organizasyona katıldığımda ben çok net gördüm ki kendisi ve diğeri dışında coğrafi şartlarla da yarış halinde. Hava şartlarıyla, yol şartlarıyla da yarış halinde. Yani bir sürü yarış hali var. Şimdi bu açıdan bakacak olursak bir senin algında nasıl oluyor? Sen bisikleti kurumsal hayatın içinde bir yere koymaya çalıştığında bazı benzerlikler görüyor musun sen de?
Aslında ben bunu di- direkt kişisel olarak kendi deneyimimi, eee, paylaşarak cevaplayabilirim.
Hı hı.
Eee, bisiklet diye, eee, bunu güzel bir başlık altında, eee, toplamış oldun. Aslında bu bisikleti hayatın içerisine sokmak anlamına geliyor, emm, ve de, eee, dayanıklılık sporlarına işaret ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu sadece hafta sonu binmek değil, bir süreklilik gerektiriyor ki, eee, bizim, eee, kas memorilerimiz, eee, ve vücudumuz buna alışsın ve gelişim, eee, sağlamaya, eee, başlasın.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Öbür türlü sürekli bir şeyi hatırlıyorsunuz, unutuyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi yarışlardan bahsettin, yolda rakiple yarışmak gibi.
Hı.
Eee, burada da, eee, işte, eee, fiziksel olarak, eee, beynen, eee, kendinizi hazırlıyorsunuz.
Hı. Hı hı.
Aslında bisikletin, hatta triatlonu da katacağım ben buna, en önemli, eee, özelliği, eee, sabretmek gerekiyor. Çünkü o, eee, ilk baştaki insanın enerjisi, hani yataktan kalkınca her şeyi yaparım duygusu, günün sonunda da yetişememe duygusuyla değişiyor ya.
Hı.
Onu aslında büyük resmi görmek, eee, büyük resmi görmek ama ona rağmen o anı değerlendirmek, sabretmek, emm, ve bir gün yapabildiğinle, antrenmanla bir sonraki hafta ne yapacağını planlamak gibi aslında bir sürü matriksi o eee, içinde barındırıyor.
Hı hı. Hı hı.
Emm, ve ben, eee, oradaki disiplinimi, oradaki sabır, program ve bir, eee, trendi takip etme sürecini ne kadar, eee, düzenli uyguluyorsam ve de bunu başarıyorsam da
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Eee, direkt olarak hem günlük bazda hem de gerçekten uzun vadede de bunu iş hayatında karşılığını bire bir neredeyse yaşıyor oldum.
Hı hı.
Eee, o doğru, eee, antrenmanda gitmek, doğru pace'te gitmek, eee, bana çok paralel geldi.
Hı hı. Hı hı.
Ne kadar yoğunsam o kadar başarılı olmaya başladım.
Şimdi Şimdi aslında bizim, e, performans kriterleri için de konuşmaya açık, alışık olduğumuz bazı başlıklar var kurumsal dünyada. Bisikleti bir metafor olarak kullanırken de senin verdiklerin ister istemez o başlıklara da bizi getiriyor. E, bir kere bu disiplin dediğin, işte, e, düzenli olarak aynı şeyi yapma disiplini, bununla alakalı bir sistemi oturtma tarafı bir parça kişinin, e, buna adanmışlığıyla, e, kafaya bunu takmasıyla, değil mi? Tutumuyla, e, kendini buna, e, yapmak için motive etmesiyle de olabilen de bir sistem.
Doğru.
Şimdi farklı bir tarafından soru soracağım. Sen bir bisiklete binen birisin ama bir yandan da, e, iki farklı, hatta üç farklı rolün de oluyor bisiklette. Sen insanlara s-, e, profesyonel programlarında, yani kendi performanslarını geliştirmelerinde de destek oluyorsun. Bir takım yarış organizasyonları ve kamp organizasyonları yaparak onların bütün o lojistik hizmetlerini artı tutkularını hayata geçirmelerini sağlayacak şeyler de yapıyorsun.
Hı hı.
Ve sürekli benim gördüğüm kadarıyla da insanları gözlüyorsun, takip ediyorsun. Herkesle iletişim halindesin, herkesle konuşuyorsun. E, dolayısıyla da bir sürü bilgi topluyorsun aslında onların tutumları ve davranışlarıyla alakalı.
Hı hı.
Şimdi oldukça da zor bir takım performanslar bunlar böyle. Bir sürü irtifalar çıkılıyor, bir sürü uzun kilometreler yapılıyor. Her yerimiz ağrıyor falan böyle. Çok kolay işler de değil. Sen insanlarda ortak itici güç olarak ne görüyorsun burada? Yani ne o insanları buna götüren sence senin gördüğün?
Şöyle, emm, eee, bahsetmiştim benim, hani, esas uzmanlığım marka ve bunun içerisindeki önemli bir, eee, ben yoğunluğu da nöromarketinge ayırdım bayağı uzun yıllar boyunca.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden, eee, işim hep algıyı yönetmek adına gözlemlemek ve, hani, beynin o elastisitesinin nerelerde olduğunu hep tespit etmeye çalışmak.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu kurguları da yaparken aslında insan, emm, düşündüğünü, eee, genelde söylemez.
Hı hı.
Düş daha doğrusu hissettiğini düşündüğünü söyler ve hissettiği her zaman farklı oluyor. Bizim de, hani, reklamcılar olarak zaten cımbızla onu çekip onu doğru yere, eee, pozisyonlamaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi benzer şekilde burada da insanların, işte, bir yarışa gittiğinde, eee, veya gitme hedefi koyması veya bir şeyi, eee, oraya çalışma sebebi, eee, başarmışlık, bir tatmin duygusu peşindeyiz hepimiz. Eee, ve bunun için de, eee, birincisi bir odak gerekiyor, bir hedef gerekiyor.
Hı hı.
Aksi hâlde, hani, her gün çalışacağım, niye çalışacağım denkleminden çıkamıyor.
Emm, ve, eee, yoğun iş hayatında çalışırken bir başka hedef koyma, bunun için hazırlanma, bunun dinamiklerini öğrenip buna mesai ayıracak da bir, eee, bir zamanımız kalmıyor. Aslında bunu biz bir nevi outsource ediyoruz. Hani o o yüzden, eee, coaching alınıyor, o yüzden işte, eee, personal training'ler tutuluyor.
Hı.
Yani yoksa hepimiz buna kafayı yorsak bunda da bir hedef ve, eee, bir trend yakalayabiliriz. Burada yapılan da benzer bir şekilde aslında bir hedef koyma.
Hı.
Eee, ardından da sen bu çalışmayı yaparsan bunu başarırsın ve kişi, eee, ona odaklandığı zaman karşılığında alacağı, eee, bu, ııı, kazancı da bildiği için ona doğru çalışmaya başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Eee, buradaki denklem de çok kolay.
Hı hı.
Belli bir mesaide bir fiziksel, emm, eee, bir efor sarf edilirse mutlaka, eee, fiziksel, emm, eee, hormonal sürekli bir endorfin sağlanıyor ve düzen anlamında bir kazanç sağlayacak kişi ve bunu gerçekten yaşıyor ve çok kısa yoldan yaşıyor.
Hı hı.
Eee, ve bunu yaşadıkça daha çok motive oluyor. Motive oldukça, eee, gelişimi artmaya başlıyor. Bunu daha da çok, eee, ittirmeye çalışıyor ve sonunda da, eee, bir, eee, hedefine ulaşıyor. Yarışsa yarış veya bir bir yere ulaşmaksa, bir yeri tırmanmaksa ve onu yapıyor.
Hı hı.
Ama en önemlisi kişi kendiyle yarışıyor. Zaten bu, ııı, dayanıklılık sporlarının güzel tarafı da o ve A noktasından B noktasına daha iyi bir şekilde çıkıyor.
Evet.
Bu da onu mutlu ediyor. Ondan sonra yeni bir sayfa açılıyor, yeni bir hedef, yeni bir ulaşma.
Hı hı.
Ama bu döngü çok kolay, eee, iş hayatına, duygusal hayata veya kişisel, emm, eee, ortamlara da, eee, kopyalanabilecek bir şablon aslında.
Hı hı.
Bir hedef belirlemek, dinamikleri, eee, çıkarmak ve ona göre, eee, onun için de adım adım çalışmak.
Evet.
Bir seferde olmuyor çünkü hiçbiri.
Hı hı. Aslında şimdi tam ben de senin söylediklerini böyle tekrar yansıtarak, tekrar ederek, e, minik minik reçeteleri de ortaya dökmek de isteyecektim. Sen söyledin benden önce. Dedin ki kişinin bir hedef koyması lazım. Anladığım kadarıyla kurumsal hayat içinde, performans kriterleri için de bu geçerli. Hedefin bir parça zor ulaşılan ama ulaşılabilir olması lazım. Yani asla ulaşılamaz bir hedef koyarak da oraya gidemeyiz. Sonra çok önemli bir şey dedin. Dedin ki bu hedefi odağına aldıktan sonra bir emek sarf etmesi lazım kişinin. Yani bir efor ortaya konacak. Ulaşılabilir ama zorlayıcı ulaşılabilir hedef için. Sonra da e, sen tam öyle söylemedin ama ben öyle duydum, doğru mu diye teyit için soracağım. Küçük bazı kazanımlara ulaştığını görürse, e, nöro marketing açısından da bu önemli dedin. Endorfin salgılıyor ve mutlu oluyor. Dolayısıyla ben bunu yaptım deneyimiyle tekrar yapacak motivasyonu buluyor. Yani dolayısıyla aslında performans kriteri için de bir parça zorlayıcı ama ulaşılabilir bir hedef koyup ona ulaşmasını insanların sağlayıp sonra biraz daha zorlayıcı hedefe koşturacak içsel motivasyonu bulmaları döngüsünü yaratmalıyız sanki, değil mi?
Aslında şö- eee, bunu şöyle özetleyebiliriz. Hani, eee, bulutlardan zirvesi gözükmeyen bir dağ ve buraya çıkacağız diyoruz.
Hı.
Şimdi hedefi en zirveye koyduğun zaman o bir göz korkutuyor.
Hı.
Hâlbuki, işte, birinci aşama, ikinci aşama, üçüncü aşama deyince ulaştıkça o zirve de zaten giderek görünür hâle gelmeye başlıyor. O da insanı motive ediyor. Önce hayal bile edemeyeceğim bir yere şimdi gittim di- demeye başlıyor.
Hı hı.
Bunu ilk başta hayal etmesi için, işte, orada bir koçun veya bir, eee, mentorun olması gerekiyor ki, hani, eee, bu adımları takip edersek o zirveye varacağız. Ama şimdi bu büyük resimdi, şimdi bunu unut, ilk hedefin ilk adım diye planlanıp önce oraya varmak oluyor. Yani bu bu çok basit bir özet gibi gözüküyor ama hayat da bundan ibaret aslında.
Hı.
Eee, biz yarışlara da böyle hazırlanıyoruz. Eee, işte, kurumsal hayatta da bunları yapıyoruz, değil mi? Şirketleri büyütürken de adım adım hedefler koyuyoruz.
Doğru. Doğru. Aslında şimdi gene bir küçük reçetelik bir yer daha söyledin. Koçun destek olduğu o görselleştirme kısmı. Şimdi benim de deneyimim, e, senin yaptığın organizasyona da katılmış biri olarak söyleyeceğim. E, bak burada bir dağ var, buna çıkınca çok mutlu oluyorsun kadar sözde bırakmıyorsun da bunu. E, haritalar hazırlıyorsunuz, videolar hazırlıyorsunuz, bisikletlerin üzerine yapıştırılacak nerede ne var, su nerede, yemek nerede, yokuş nerede başlıyorları anlatan görseller hazırlıyorsunuz. Hatta insanları teşvik etmek için, e, o istasyonlarda, işte o zor yokuşların bittiği yerlerde eğlenceli şeyler yapıyorsunuz.
Evet.
İşte dolayısıyla aslında o hedefe, yani ulaşılması beklenen zorlayıcı hedefe ulaşıldığında yolculuğun nasıl gideceğini de, e, yolculuğun sonunda nereye varılacağını da çok iyi resmediyorsunuz insanların gözünün önünde. Bu gene şirketlerle bağlantı kurmaya çalışırsak ana konseptimize uyacak şekilde şirketlerin o misyonları, vizyonları, bütün organizasyonu koşturmaya çalıştıkları yerleri hikayelerle anlatabilirlerse, bunun içine bir takım keşif alanları, bir takım sosyalleşme alanları ekleyebilirlerse o zaman tüm zamanların performans kriterleri, yani beklenen davranışlar, tutumlar ve o iç motivasyonlar kendiliğinden oluveriyor sanki.
Aynen öyle.
Hiç bunu denememiş insanlar da bu tip yarışları ya da etkinlikleri deniyorlar. Mesela bir tane, e, benim için çok etkileyici bir an var. E, sizin meşhur bir yokuş var Marmaris'te, Kıran Yokuşu.
Evet.
E, bazı videolar görmüştüm, sosyal medyasında paylaşıyordu herkes. Daha önce hiç böyle bir spor geçmişi yok, bisiklet geçmişi yok, uzun yıllar bu işi yapmamış ama bir şekilde o Kıran yokuşunu, ki onun sen şimdi söylersin mesafelerini ve eğimini falan, epey sert bir şey. Bunu aşıyorlar, bitiriyorlar bunu. Ve bittiği anda acayip bir duygusal an yaşıyorlar insanlar orada. Bunun sebebi tam olarak nedir sence? Buradaki denklem nedir? Yani hiç bunu yapmayan biri nasıl bunu becerebiliyor yani?
Eee, ufak bir düzeltme yapayım. Hani, eee, bisiklete hiç binmemiş veya hi sıfırdan bunu yapıyor değil aslında. Biraz bir Evet, az deneyim a evet, az deneyimli, hayal kırıklığına uğratmayalım.
Az deneyimli diyeyim, hani öyle düzel- <laughs> Tamam.
Bir anda zirveye çıkmıyor aslında ama onu hedefe çıkmak için hedefine koyduğu anda zaten bir çalışmaya başlıyor, bir çabalamaya başlıyor ve gerçekten çok kısa, az tecrübesi olanlar da bunu yapabiliyor. Eee, aslında hepsi, eee, eee, belli bir performansı hızlı çıkması gerekmiyor ama koyduğu hedefi yapması dokuz kilometre ve yüzde on bir eğimli olan bir, eee, tırmanış, bahsettiğimiz tırmanış ve
Şimdi bunu bir tekrar edelim abi ne olur. Burası çok kolay ve hızlı geçmesin. İnsanlar burayı anlasın. dokuz kilometre uzun bir şey değilmiş gibi görünüyor. Fakat yüzde on bir eğimle dokuz kilometre, yani kaç rakımdan kaç rakıma çıkılıyor orada? Böyle acayip bir irtifa değişikliği var.
Yani tek Evet, tek seferde, eee, bin, eee, bin metre, bir kilometreye yakın, eee, yüksek Evet, evet.
Yukarıya doğru çıkılıyor. Yani bazen bisiklet neredeyse duracak gibi oluyor. Öyle bir dik yokuş yani.
Evet, evet. Şimdi orada, eee, büyük bir kalabalık bunun için gidiyor ve hep beraber çıkacağız diye gidiyor ve, eee, hani, kendi başına yalnız olsan insanın kendi eforunu arttırması çok zor, değil mi? Hepimiz, hani, yüzde doksanlarımızı zorluyoruz ya, yüzde yüz yirmimizi zorlamıyoruz.
Doğru.
Niye insanlar yarışta bir ekstra efor veya özel anlarda ekstra bir Bu tamamen o beraber olmanın ve yapabilirsinin motivasyonuyla, hani, normalde yapamayacağın şeyi yapabildimle geliyor.
Doğru.
Bu çok güzel bir şey. Yani hep beraber yapmış oluyoruz böylece. Yani kendi başıma yapamazdım ama hep beraber yapabildik hissi.
Doğru.
O yüzden o duyguyu da paylaşmak çok keyifli oluyor her çıkanla beraber.
Doğru. Aslında bununla beraber bizim e, tüm zamanların performans kriterlerinin Kerim Sükan'ın penceresinden bisiklet metaforuyla üç temel reçetesini şöyle özetleyebiliriz sanırım. Bir, bir hikayeyle başlaması lazım her şeyin. İki, yolculuğu yalnız yürümemek lazım, birlikte yürümek lazım. Ve üç, küçük küçük adımları istikrarlı bir şekilde tekrar tekrar atmak lazım. Sanırım bu performans kriterleri her ne iş yaparsak yapalım, bu üçlüyü dikkate alıyorsak sistemin çalışmama ihtimali yok. Vallahi ben gözlerimle gördüm. O yokuş çıkılmaz diyorsun, çıkılıyor. Herkes çıkıyor onu. Ee, bir şekilde kafaya takıp yapıyor herkes. Sanırım işin sırrı bir parçada böyle bir şey.
Doğru.
Kerim çok teşekkürler. İyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal.